Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Aması var. Sen de amasını anlatacaksın herhalde Veli.
Şöyle, o pragmatist oyun anlayışı yani yerine göre geçerli. Olması gereken bir şey zaten. Bütün teknik direktörlerde bence bu olması gereken bir şey. Ama daima böyle sadece sonuç odaklı, kazanayım da üç puan benim olsun da ne olursa olsun değil. Hani bir sıfır olsun benim olsun. Kesinlikle Jose Mourinho ile ilgili yapılan bu algı inanılmaz yanlış. Nereden çıktı bu algı? Ağırlıklı olarak ben sana söyleyeyim. Hı. Inter döneminde Barcelona karşısında turu geçerken ikinci maçta o dönemin Barcelona'sına karşı üç bir kazandığı maçın bir rövanşında yapabileceğin deplasmanda başka hiçbir şey yok. Öyle bir Barcelona vardı ki o dönemde mecbursun. Yani kilitlemek zorundasın. Yani konsantrasyonu bozacaksın, ayarını bozacaksın. Başka türlü baş edemezsin. İki golle avantaj yakalamışsın. En doğrusunu yaptı. yüzde seksen iki, yüzde on sekiz topla oynama oranı vardı o maçta. Orada başladı o algı.
Hı hı.
Otobüs çekiyor algısı başladı. Chelsea'de bu dönem, bu devam eden bir algıydı Chelsea döneminde. Yine turnuva maçlarında veya puan alması gereken, kendisinden çok daha üst düzeyde kadrolara sahip olan takımlara karşı böyle zaman zaman şeyler yaptı ama genel itibariyle onlardan istediğini aldı genel olarak. Şimdi algı kısmına gelelim. Algı ne? Algı şu. Jose Mourinho ile ilgili defansif oynatır, Fenerbahçe'ye uymaz algısı çok yanlış.
Şimdi yabancı bir teknik direktör geldiğinde tabii her yabancı gelen e, teknik direktörle kıyaslamıyoruz. Mourinho çok ciddi bir isim ama bu algı hep var şimdi. Bizim ligimizdeki büyük takımların başına gelen yabancı teknik direktörler işte ligimizi iyi tanıyor mu?
Doğru.
Büyük takım oyun anlayışına sahip mi? En çok konuştuğumuz konu.
O zaman Ezgi söyleyeyim. Tamam. Jose Mourinho'nun ilk Chelsea dönemine gidelim. İlk Chelsea döneminde Jose Mourinho sıfırdan bir takım kurdu. Şampiyon olurken en fazla gol atan, en az gol yiyen takım oldu. Bak altını çiziyorum. En fazla gol atan. Devam ediyorum Inter dönemi. Inter döneminde elde ettiği başarıların hepsinde her sezon, yanlış hatırlamıyorsam sadece bir sezon hariç en golcü takım oldu Inter. Şampiyonlar Ligi'nde kazandı üstelik. Devam ediyorum. Real Madrid dönemi. Dünyanın tüm zamanlardaki en iyi takımı olarak adlandırılan Barcelona'ya kafa tuttu. İlk sezon yüz iki gol, ikinci sezon yüz yirmi bir gol attı. Üçüncü sezon yüz üç gol attı.
Fenerbahçe'de yılın bomba transferi. Süper Lig'i ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe, gelecek sezon planlamasına başladı. Sarı Kanarya dünyaca ünlü Portekizli teknik direktör Jose Mourinho ile anlaştıktan sonra bir transfer bombası daha patlatmaya hazırlanıyor. Santrfor bölgesine yıldız transfer yapmayı hedefleyen Fenerbahçe yönetimi, dünyaca ünlü Polonyalı forvet Robert Lewandowski ile temas kurduğu aktarıldı.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, forvet transferi için Barcelona'da forma giyen Polonyalı golcü Robert Lewandowski ile temasa geçti. Transfer kolay gözükmese de Fenerbahçeli kurmayların şartları zorlayacağı öğrenildi. Diğer bir detaya göre Fenerbahçe'nin forvet transferi listesinde sadece Robert Lewandowski bulunmuyor. Sarı Kanaryaların listesinde başka önemli isimler de yer alıyor. Bu sezon Barcelona formasıyla kırk dokuz maça çıkan otuz beş yaşındaki Polonyalı forvet çıktığı maçlarda yirmi altı gol atarken dokuz asist yaptı. Barcelona'ya geçtiğimiz sezon başında Bayern Münih'ten Barcelona'ya kırk beş milyon euro karşılığında transfer olan yıldız golcü geçen sezonda İspanyol ekipte kırk altı maçta otuz üç gol atıp sekiz asist yaptı. İki sezondur dünya devi Barcelona formasını terleten Lewandowski'nin İspanyol ekibiyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılının Haziran ayında son bulacak. Premier Lig'in en önemli savunmacısı Fenerbahçe yolunda. Süper Lig'de doksan dokuz puanla sezonu ikinci bitiren Fenerbahçe'de şampiyon olamamanın üzüntüsü yaşanıyor. Ligin bitmesinin ardından başkanlık seçimi için gözlerin çevrildiği Fenerbahçe'de sıcak bir gelişme de yaşandı. Başkanlık seçimi için olağan seçimli genel kurulu bekleyen Sarı Kanarya'da seçim tarihi ertelendi. Fenerbahçe Kulübü resmi hesabından seçim tarihiyle ilgili açıklamada bulundu. Fenerbahçe'den yapılan duyuruda olağan seçimli genel kurulun sekiz dokuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine ertelendiği ifade edildi. Öte yandan Fenerbahçe'de gelecek sezonun transfer çalışmaları sürüyor. Stoper takviyesi için kolları sıvayan Sarı Kanarya gündemine bomba bir ismi aldı. Gelecek sezon UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek için ön eleme oynayacak Kanarya, İngiltere Premier Lig ekibi Liverpool'un yıldız ismi Virgil van Dijk'ı gündemine aldı. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak için bütün şartları zorlaması bekleniyor. Bu sezon Liverpool formasıyla kırk sekiz maçta forma giyen Hollandalı futbolcu dört gol iki asistlik bir performans sergiledi. Liverpool'a Southampton'dan transfer olan Van Dijk'ın kulübüyle olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beşe kadar sürüyor. bir seksen beş boyundaki yıldız stoper Hollanda milli takımı formasını altmış altı kez sırtına geçirdi. otuz iki yaşındaki futbolcu bu maçlarda yedi gol kaydetti. Virgil van Dijk'ın piyasa değeri ise otuz milyon euro. Hollandalı futbolcu kariyerinde on bir kez kupa sevinci yaşadı. Tecrübeli stoper, Hollanda'nın Euro iki bin yirmi dört aday kadrosunda da yer alıyor. Fenerbahçe'den şok Dzeko kararı. Fenerbahçe'nin ligde oynadığı son maçları takip eden Portekizli teknik adam kadro yapılanması hakkında da notlar aldı. Tecrübeli çalıştırıcının daha önce Fenerbahçe'de forma giymiş futbolculardan kulüp ve şehir hakkında bilgi aldığı da öğrenildi.
Öte yandan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürerken bir yandan da ayrılacak oyuncular ile ilgili adımlar atılıyor. Yönetimin dünyaca ünlü Portekizli teknik adam Jose Mourinho ile anlaşması sonrası Edin Dzeko'ya da yol göründü. Ayrılığın gerekçesi Mourinho'nun forvet transferi istemesi. Dzeko'nun sezonun son haftalarında düşen performansı ve bazı körfez ekiplerinin oyuncuya ilgi göstermesi olduğu da gelen haberler arasında. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla kırk beş maça çıkan otuz sekiz yaşındaki golcü futbolcu söz konusu karşılaşmalarda yirmi beş gol, on asistlik performans göstermesine rağmen kaçırdığı gollerle de dikkat çekmişti. Oyuncuya Suudi takımlarının yüksek yıllık ücret teklif ettiği ve tecrübeli golcünün yeni rotasının da burası olabileceği ifade ediliyor. Fenerbahçe ile olan kontratı iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Fenerbahçe'den orta saha bombası. Şampiyonlar Ligi'nde büyük başarılar elde etmek isteyen Sarı Kanarya transfer çalışmalarını sürdürüyor. Fenerbahçe yeni sezon için orta sahaya takviye yapmak isterken listesine üç isim ekledi. Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig'de mutlak bir başarı isterken orta sahaya transfer etmek istediği ilk isim Marcel Sabitzer olduğu kaydedildi. İddiaya göre Fenerbahçe'nin ilk teklifi kiralık olarak yapması planlanıyor. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. Avusturyalı futbolcu bu sezon Borussia Dortmund formasıyla otuz dokuz maça çıkarken bu müsabakalarda altı gol ve dokuz asist yaptı. Fenerbahçe geçtiğimiz yaz takımla anılan Thomas Partey için tekrardan harekete geçti. Sabitzer'in alternatifi olarak düşünülen Ganalı futbolcu için cüzi bir miktar teklif yapılması planlanıyor. Bu sezon on altı maça çıkan ve skor katkısı bulunamayan Partey takımdan ayrılmaya sıcak bakıyor. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği futbolculardan birisi de Tottenham forması giyen Giovanni Lo Celso. Fenerbahçe Arjantinli yıldız için yedi milyon euro teklif yapmayı planlıyor. Bu sezon yirmi dört maça çıkan tecrübeli oyuncu bu müsabakalarda iki gol ve iki asist yaptı. Lo Celso'nun güncel piyasa değeri ise on altı milyon euro.